Erişte pilavı. bir kilo erişte, iki su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, beş adet patates, dört yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, tuz. Bir taşım kara suyunu e, haşladığım mercimeğimi şimdi tekrar suyun içine alıyorum. Burada iki bardak var. iki bardak mercimek. Bayağı mercimeği bol oluyor. Çok besleyici bir yemek. Hani içinde patatesi var, eriştesi var, güzel yağ var. E, bu yüzden de başka bir yemek yapmanıza gerek kalmıyor. Birazdan patateslerimi dizeceğim. Mercimeğim bir tıkırdayınca üstüne eriştemi ekleyeceğim. O esnada da ben ister kızartın ister kızartmayın. Ben birazcık böyle fırında e, üstlerini yağlayarak hafifçe yumuşattım. O zaman böyle hiç içim kalmıyor. Sert kaldı mı kalmadı mı derdim olmuyor. Siz incecik bir şekilde direkt tencereye de dizebilirsiniz. Eğer çiğden dizecekseniz katı yağıyla, tereyağıyla çok iyi yağlayın. Ee, böyle yağ gözüksün. O zaman çok güzel kızaracaktır. Şimdi ben bunu böyle gerçekten özene özene bir güzel diziyorum. Kenarlarına sadece bir sıra dizsem yeterli olacak. Ee, ilk Kars'a gittiğimde, Kars çok soğuk bir memleket. O yüzden de böyle e, patatesi, hamur işlerini falan bayağı kullanıyorlar. İlk Dilek abla yapmıştı. E, dünya tatlısı. Ay dedim bu ne ya? Bu ne yani? Ben hayatımda öyle bir şey yemedim. Ee, gerçekten illeri gezdiğim program sayesinde damak tadım çok gelişmiştir. Ee, hakkını yiyemem. Yoruluyordum falan ama gerçekten güzel bir arşivim oldu. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi böyle sıkı sıkı dizin. Çünkü altındaki patatesi yemelere doyamayacak herkesler. Böyle bol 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 dizin. Sadece bir kat kenarına dizdim. Birazdan göreceksiniz, demlendireceğim ben bunu. İçine erişteleri koyup sonra ters çevirip sunacağım. İlk bunu yapmamın sebebi de o. Bayağı izin vermem lazım. Altını kapattıktan sonra demlenmesi lazım ki ters çıkabilsin. Evet. Şimdik mercimeğimizi karıştıralım. Tıkırdamak üzere. Ben kendime birazcık erişte alacağım. Şu tepsimi kullanabilirim. Dilek abla normalde bunları hiç bölmüyor. E, kendi zaten böyle kırılıyor ya. Ama yani ben şöyle bir yapabilirim. Sadece o kadar.
Böyle kolide saklamak gerekiyor kırılmasın diye. Birazdan spagetti gibi olacak. Çok uzunları sadece böyle bir tık yapıyorum. İki, e, iki bardak mercimeğe böyle bir kilo kadar erişte gidiyor. Bol bol yapın. Bir kilo olduğunda göz kararı anlayacağım. Bugün vallahi efsane şeyler yapacağım. Kış geliyor ve ben patlıcanı çok seviyorum. Bol bol da patlıcanlı yemekler yaptık. Ee, neden patlıcan yememiz gerektiğini de bir güzel çıkardım, böyle sayacağım size. Karnıyarık yapacağım son bir kez. Ee, bizim evde çok seviliyor. Bir de buzluğa da e, karnıyarık için patlıcan koyacağım. Onun da e, böyle bazı bir iki püf noktası var, onları öğrendim. Onları paylaşırım sizinle. Sonrasında karnıyarık yapacağım. Dolaba e, patlıcanlarımızı atacağız. Son kışlık hazırlığım olacak. Bir de de çok kullanıyor. Burası tamam. Altını açıyorum. Burada bir kilo olmuştur. Hiç yağ koymadım farkındaysanız. E, ya tencerenizi yağladığınız yağ olacak. E, patatesleri ben fırına atarken de çok az yağ koydum. Asıl şimdi püf noktası tereyağı koyacağım tavama. Bayağı böyle onu kızdıracağım. Demlenmeye bırakırken birlikte pişecekler. Şimdi böyle kaynadı ya, çok böyle yeme kıvamı gelene kadar onu pişirmiyorum. Hemen süzüyorum. Şöyle. Hop. Ay çok tatlı oldu. Hemen süzgecimden geri alıyorum. Evet. Gel bakalım sen buraya. Tamam. Şimdi çok heyecanlanıyorum ya. Sevdiğim bir şey olduğu zaman ben böyle oluyorum. Aynen gerisin geri şu patateslerimin üstüne döküyorum. Hafif sulu hala farkındaysanız. Şöyle havalandıra havalandıra döktüm.
Evet. Şöyle bir düzelttim. Onun böyle çok süzmedim çünkü o su bana lazım. Asıl işlem şimdiden sonra başlayacak. Şu yağım böyle birazcık daha böyle birazcık daha azıcık daha erisin. Hop. Ben o arada bunları kaldırayım. Burada böyle üç kaşık tereyağı var. Çok böyle tereyağı makarna çekene kadar buna demlendirme işlemi diyorlar Kars'ta. Aslında pişiyor şu an ama demlendirme diyorlar. Böyle bir yarım saati tahminimce var. Beraber e, bakarız ne olduğuna. Tarifi yazın bir köşeye. Eğer bana güveniyorsanız, kaç yıldır yemek programı yapıyorum. Bu tarifi mutlaka denemeniz lazım. Spagetti ile mi denerseniz, normal erişte ile mi deneyin. Bana da yorumlarınızı yazın lütfen. Siz tarifi köşeye yazdınız. Ben de hemen buraları hazırlıyorum. Sesi duyuyorsanız o böyle bir hem çıtır çıtır bir ses var. Ee, henüz kokusu da sesi de bana oldum Nursel demiyor. Ben bunu birkaç kere yaptığım için o sesi anlayabiliyorum.